Merhabalar. Kolombiya'da yirmi sekiz Nisan'da başlayan, hükümetin daha sonra geri çektiği vergi reformu tasarısına yönelik protestolar aralıksız ve şiddeti sürekli artan bir şekilde devam ediyor. Gelen son görüntüler ise adeta korkutucu boyutta. Başkent Bogota'da göstericilerin bazı karakollara saldırılar düzenlediği açıklandı. Protestoların başlangıcından bu yana gelen ölüm haberleri de ne yazık ki her geçen gün artıyor. Protestoların başından beri biri polis olmak üzere en az yirmi dört kişinin yaşamını yitirdiği açıklandı. Polis ve göstericiler arasında yaşanan şiddetli çatışmalarda ise sekiz yüzden fazla kişi yaralanırken yaklaşık seksenden fazla kişiden ise haber alınamıyor. Kolombiya Ombudsman Ofisi yaşamını yitiren toplam yirmi dört kişiden en az on bir kişinin ölümünden polislerin sorumlu olduğunun düşünüldüğünü açıkladı. Başkent Bogota'nın belediye başkanı olan Claudia Lopez yaşanan olayları kabul edilemez olarak nitelendirirken açıklamanın devamında artan şiddet olaylarının kontrol altına alınması için ordudan destek istediklerini söyledi. Claudia Lopez ayrıca salı gecesi şiddetin adeta tavan yaptığı protestolarda bir polis karakolunun ateşe verildiğini söylerken neyse ki korkuların olmadığını, içeride bulunan on beş güvenlik görevlisini sağ olarak kurtarmayı başardıklarını sözlerine ekledi. Salı gecesi boyunca yaşanan şiddetli çatışmalarda bazı polislerin vurulduğu ve bazılarının ise bıçaklandığı açıklanmış ve buna benzer birçok şiddet olayına yönelik saldırılar düzenlendiği açıklanmıştı. Kanlı Salı gecesinin sonrasındaki çarşamba gecesinin de ne yazık ki Salı gecesinden pek bir farkı yoktu. Çarşamba gecesi yaşanan çatışmalarda otuz sivil ve on altı polis memuru yaralanırken en şiddetli protestoların yaşandığı Cali dahil pek çok şehirde de gerginlik hakimdi. Kolombiya'daki kanlı çatışmaların ve güvenlik görevlilerinin halka karşı şiddeti her geçen gün arttırmasından sonra ise Birleşmiş Milletler Kolombiya güvenlik güçlerine ateşli silah kullanmaktan kaçınmaları çağrısında bulundu. Peki Kolombiya'da dozu her geçen gün giderek artan protestoların nedeni ne? Şimdi bunu açıklamaya çalışalım. Aslında protestoların ilk başladığı tarihlerde protestocuların ana hedefinde aslen hükümetin pandemiyle artan ekonomik krizi yönetmek amacıyla açıkladığı vergi reformu tasarısı vardı. Ülkenin en büyük sendikalarının düzenlediği bu protestolar, hükümetin gerçekleştirdiği reformlar sonrası kendilerinin yoksulluğa itileceğinden korkan Kolombiya halkının orta sınıf gruplarının katılmasıyla beraber giderek büyüdü. Kolombiya'da ülke nüfusunun yarıya yakın çoğunluğu yoksulluk sınırında yaşıyor. Tüm dünyayı her açıdan olmakla beraber özellikle ekonomik olarak derinden sarsan Covid salgını ile de beraber ülkedeki gelir eşitsizliği büyük oranda artmış durumda. Hükümetin vergi reformu tasarısı aylık geliri altı yüz seksen dört dolar ve daha fazla olanların daha fazla vergi vermelerini, kurumlar vergisinin de aktarılmasını öngörüyordu. Reformların hayata geçmesi durumunda bazı kesimlere yönelik vergi muafiyetleri de ortadan kalkacaktı.
Protestoların başlamasının asıl nedeni olarak görülen vergi reformu kararı pazar günü Kolombiya Devlet Başkanı Ivan Duque tarafından geri çekilmişti. Başkan Duque vergi reformuna ilişkin tasarıyı geri çekme kararını açıkladı. Ancak bu geri çekilme kararı protestocuları ikna etmeye ve protestolarını sonlandırmaya yetmedi. Aksine olaylar çığ gibi büyüyerek devam etti. Vergi reformu kararını geri aldırmayı başaran Kolombiyalılar bu sefer de emeklilik, sağlık ve eğitim sistemlerinin iyileştirilmesi talebiyle protestolarına devam ettiler. Ancak protestoların geldiği boyut artık her geçen gün korkunç bir hale dönüşmeye başladı. Gelelim her geçen gün şiddetin giderek arttığı ülkenin en büyük şehirlerinden olan Cali şehrine. En şiddetli protestoların bazılarının yaşandığı yer ise ülkenin en büyük üçüncü şehri olan Cali şehriydi. Göstericiler Cali kentindeki yollara çok sayıda barikat kurarken onlarca karakolla beraber kamu ve özel şirketlerin binalarına saldırılar düzenlediler. Yaşanan saldırılar sonrası yetkililer orduyu durumu kontrol altına almak için bölgede görevlendirdiler. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliğinden Salı günü yapılan açıklamada Cali'deki güvenlik güçlerinin bir önceki gece göstericilere ateş açtığı ve kentte göstericilere uygulanan şiddetin derin endişe yarattığı kaydedildi. Göstericiler tarafından gelen açıklamalar ise olayların bir diğer korkunç yanını gösteren cinsten. Göstericilerin oluşturduğu gruplardan birinin sözde liderliğini yaptığını öne süren bir gösterici yaptığı açıklamada gösterilerden birinde kapşon takan polis görevlileri ve bazı askerlerin yarı otomatik silah ve tüfek kullandığını, müdahale sırasında bölgede bazı annelerin çocuklarıyla birlikte olduğunu öne sürdü. Bazı yorumcular ise protestoların bir anda korkunç bir biçimde büyümesinde başka etkenler var. Cali, onlarca yıldır paramiliter gruplar ve uyuşturucu kaçakçılarının yaygın olması nedeniyle şiddet olaylarının sık görüldüğü bir şehir olarak biliniyor. Ayrıca Cali'de silah kullanımı da oldukça yaygın bir vaziyette. İnsan hakları uzmanı Catherine Aguirre, bazı sivil gruplar buradaki gerginliğin azaltılması çağrısında bulunuyor. Öte yandan bazı vatandaşların evlerinden silahla ateş ettiğini, şehirdeki silah akışının şiddeti körüklediğini gördük dedi. Son olarak ise yaşanan olaylara Kolombiya hükümet yetkililerinin sözlerinden tanıklık edelim. Bakalım onlar yaşanan kanlı protesto olayları hakkında neler söylemiş. Kolombiya hükümetine göre protesto olaylarında şiddetin tırmanmasının en büyük nedeni bölgede bulunan sol gruplar. Hükümet yetkilileri Ulusal Kurtuluş Ordusu üyelerinin yanında iki bin on altıda hükümetle barış anlaşması imzalayarak siyasi partiye dönüşen ancak dağılmayı da reddeden Kolombiya Devrimci Silahlı Güçlerini, yani bilinen kısa adıyla FARC gerillalarını suçluyor. Kolombiya Savunma Bakanı Diego Molano yaptığı açıklamada bu sistematik şiddeti suç örgütleri destekledi ve finanse etti dedi. Kolombiya Devlet Başkanı Ivan Duque ise hükümetin göstericilerle diyaloğa açık olduğunu ve vatandaşları dinleyip çözümler üretmeye hazır olduklarını açıkladı. Kolombiya tarihine baktığımızda ise bu tarz olaylara alışkın olduklarını söyleyebiliriz. Ülke tarihinde daha önce de hükümet karşıtı gösterilerde ölümler yaşanmıştı. Hatta son olarak Eylül ayında başkent Bogota'da polisin birini elektroşok tabancasıyla öldürmesi nedeniyle düzenlenen protestolarda en az yedi kişi yaşamını yitirmişti. Dileriz ki ilerleyen günlerde bu kanlı manzaralar son bulur ve daha fazla masum insan hayatını kaybetmez. Yaşanan gelişmeleri hep birlikte göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.